Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tuğba Özay hastaneye kaldırıldı. Kuaförüm Sensin programında jüri koltuğunda oturan eski manken ve şarkıcı Tuğba Özay'dan üzücü bir haber geldi. Duyurduğu hastalık ve ölüm haberleri nedeniyle magazin camiasında ‘Felaket Tellalı’ lakabı ile tanınan ses sanatçısı Onur Akay, Tuğba Özay'ın hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Özay'la ilgili bir yazı kaleme alan Akay, “Sevgili dostum Tuğba Özay, aşırı stres ve yorgunluk nedeniyle fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Annesi Duygu Özay ve asistanı tarafından özel bir hastaneye kaldırılan Özay'a, endoskopi ve kolonoskopi yapıldı. Sevenlerini çok korkutan Tuğba'nın mide kanaması geçirdiği öğrenildi. Kendisine acil şifalar diliyorum. Anasteziden çıkan canım Tuğbacım zafer işareti yaparak poz verdi” ifadelerini kullanarak Özay'ın hastanede çekilen fotoğrafını paylaştı. Tuğba Özay kimdir? 10 Şubat 1978'de İstanbul'da dünyaya gelen Özay'ın Trabzon kökenli babası, ödüllü bir ders kitabı yazarı ve şair, Antalya kökenli annesi de öğretmendir. Ailesinin tek çocuğu olan Özay, ilkokulu İstanbul Yeşilbahar İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi de Fenerbahçe Lisesi'nde bitirdi. Ardından Haliç Üniversitesi Konservatuar ve Tiyatro bölümüne giren Özay, bu üniversitede eğitimine devam etti. Hazırlayan Gündem Survivor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.